Elif hocam, benim sizinle çok önemli bir şey konuşmam lazım.
Nedir?
Ama burada olmaz. Çıkalım mı? Ya lütfen.
Tamam. Nereye?
Bahçeye gidelim mi?
Biz başımızın çaresine bakardık Esma'cığım. Emir Bey'i inanmadığı şeyler için buraya kadar yormasaydın keşke.
Tabii canım tabii. Elif hocanız sever macerayı. Yine yeniden bir maceraya atılıp Zeynep'i tehlikeye atardı.
Ben Zeynep'i tehlikeye atmam.
Esma'cığım sana daha önce de söyledim, kusuruma bakma. Benim yapabileceğim bir şey yok.
İsabet olur. Bizi götürmeye kalkar falan sonra yolun ortasında bırakır.
Ya ama ne olur bir dakika durun ya. Lütfen. Ya siz de böyle yaparsanız Zeynep ne olacak? De bize ergen diyorsunuz ya.
Esma,
Ya Emir abi, sen de öyle demedin mi işte ben bizim evin kızını anlatamıyorum derdimi dedin. E şimdi buradayım, dinliyorum seni. Yarın Zeynep'in o yarışmaya gitmek için bize ihtiyacı var.
Macide Hanımlar yarın dernek toplantısına gideceklermiş. Bütün sabah orada olacaklarmış. Fidan söyledi.
kaçta yarışma?
10'da il merkezinde.
Tamam, bana bırakın.
Nasıl yani? Gerçekten mi oluyor mu bu iş?
Olacak.
Bilmemesi gereken biri yine öğrenirse her şey berbat olur.
Öğrenmeyecek. Söz veriyorum.